Bas.
Evet. Atlan kepçeyi al, yanıma gel.
Geldim geldim.
Adem çekin değil mi?
Balığı çekiyorum bayağı. Sen çekmiyorsun.
Beni çek, beni çek.
He?
Beni de çek. Lan bu ne lan böyle? Allah Allah.
Evet arkadaşlar. Ahmet arkadaşımız koca bir balık tuttu. İnşallah. Şimdi
He? Yok yok.
görüyor musunuz? Bak orada yosunlar var. Yosunların içinde.
Oo Ahmet abi.
Gördün mü Adem?
Gördüm. Gördünüz mü arkadaşlar? Ben gördüm ama kocaman yaklaşık bir şey e, bekle bekle. Sabit dur orada, sabit.
Atman orada sabit dur.
Ahmet abi bunu alırım ben.
Dur. Dur kardeş dur. Dur.
Kardeş.
Ahmet bu tarafa yavaş. Bekle kardeş. Bek. Alamadık. Bekle.
Dur atma Adem.
Bekle bekle bekle.
Tamam.
Adem görüyor musun balığı?
Bekle bekle. Görüyorum.
Al atma.
Bekle. Atlan dur yavaş. Bekle Atlan.
Ben bekliyorum zaten. Bir şey yaptığım yok.
Al.
Aldın mı kardeş?
Bilmiyor yok.
Acele etme Ahmet. Ahmet acele etme. Bekle kardeş. Daldır. Tamam. Hayırlı olsun arkadaşlar.
Aha al.
Evet arkadaşlar.
Çek Adem çek.
<laughs>
Terledim be.
Vallahi güzel bir balık. Çok güzel. Yaklaşık bir dört beş kilo var herhalde. Atlan ona bazına bak bakalım kardeş.
Gel bakayım Adem.
Abi yukarı çıkalım.
Gel.
Yukarı çıkalım abi.
Ne? Ahmet'e Ahmet'e Ahmet hastaydı ya. Balığı çekelim kardeş.
Oh.
Güzel bir sazanımız herhalde.
Video değil mi o?
He, çok güzel.
Atman.
Çok güzel.
Çekemediğim kadar varmış ya.
Evet arkadaşlar.
Değil mi lan?
Aynen.
Ya burada büyük balık var diyorum size.
Çok güzel.
Gördüğünüz gibi.
Çok güzel.
İnce ipi, ip, ipe bakar, iğneye bak ya.
<laughs> İğnenin küçüktü.
Gösterme, gösterme, gösterme.
Bırak bırak.
Şimdi iğneyi çıkartalım.
Adam bakıyor.
Baksın. Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam.
Hadi sen. Çekiyor musun sen abi?
Çekeyim çekeyim ben.
Arkadaşlar solucanla aldık. Ercan, toprağım. Bu senedir bayağıdır yakalayamıyordum.
Görüyorsun.
İşte.
Derya kuzusu.
Balığı çekiyorum.
Çek.
Balığı seni çekmiyorum. Şimdi sen şeyler aldıktan sonra. Of, iyi kaçmamış ha Ahmet.
Allah elim.
Vallahi kaçmamış.
İyi kaçmamış valla.
Çok geliyor tutar.
Görüyorsunuz bak ufacık.
Ufacık. İyi ki ne yırtmamış ha. Zaten dudağından, dudağından olsa, o dudağından yoksa.
Sen tutuyorsun değil mi?
Hı, balığı tutuyorum.
Balığı tut kardeş. Solungacına geçir eline.
Ha, geçirdim.
Abi penseyi.
Abi şeyi getir.
Tamam çıktı bile.
Çıkmış.
Tuttu mu?
Hı. Dur.
Ama balığı tutalım.
Aynen.
Çok güzel ya. Tertemiz balık ya.
Ben dedim bu ne ya?
Vallahi
Nasıl götürüyor değil mi?
yorulduk ha.
Şunu az indirsene. Oltaya.
Çıkartamadınız mı abi? Heh.
Ha. Abi livar.
Ahmet. Livar. Balığı bir göster Ahmet sen. Ben sana yan tut. Yan tut. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Bunu ortaya.
Evet.
Evet arkadaşlar.
beş kiloluk bidonun yanına götürsene.
Hastalıktan sonra bu bana şarttı. beş bidonluk beş.
beş bidonluk.
Ancak kendime gelebildim artık. Öpüyoruz.
Evet. Hayırlı olsun.
Evet, hep bu beş kiloluk bidondan şöyle.
Yaklaşık on beş yirmi santim uzun.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar.
Avımız devam ediyor. Rastgele arkadaşlar.
Ne yapıyoruz şimdi?
Bas bir daha.
Bir daha basıyor.
Ha?
Ahmet'i livara katarken çekim. Bak çok güzel ama ha.
Tamam mı? Kapat.